Hayır attım aldım. Kitim.
Tek attım Eko kalkan.
Bas.
Kür.
Bas kitim.
Körler onlar oyna.
Billy tut, Billy tut, Billy tut gitme. Billy tut. Burak, Malisi Billy. Billy.
Ben full işinizdeyim kanka.
Z Z Z Z. Sağdaki kür, sağdaki.
Malis.
Parazitli vur ona. Bırakma vur. Bırakma vur.
Kör
Desin Mage'de bana doğru gel Burak. Bana doğru gel. Bak, Hazır tor attım Eko.
geldim.
Vur açıldık. Vur. Vur vur vur.
Kür geldi.
Vur. Billy tut, Billy tut, Billy tut, Billy tut, Billy tut. Malisli vur. Billy'e vur. Billy Z bas, Z bas, Z bas. Yeni Billy, yeni Billy, yeni Billy.
Kürünü aldım ben onu.
Bırak içimize kal. Billy, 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 Billy.
İçinizdeyim kanka.
Billy, Billy bırakma, bırakma. Yeni Billy, yeni Billy. Koş. Sağdaki kürü, sağdaki kürü, sağdaki kürü, sağdaki kürü.
Malisli.
SP'li, SP'li bırakma.
Kür geldi.
Vur vur. Desin ben de.
Attım Merdo.
At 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 at. Gel at gel at gel.
Ben geldim.
Öldü ki.
Bas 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 bas. Hayır bas bas bas.
Merdo sana tek de attım. Sıkıntı yok.
Sağdakine vur. Sağdakine vur. Sağdaki birliği vur. Vur vur bırakma vur. Vur. Vur Z bas içindeki yeni
Kür geldi tekrar kanka. DM'lerden.
Yeni birliği, yeni birliği, yeni birliği. Tam koş. Ay birliği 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 birliği.
Kür geldi.
Tor attım Eko. Kadının kafaya bas.
Gel getirdim.
Kadoyu çektim bir tur.
Hayır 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 hayır.
Devam devam.
Kanka buraya doğru gel. Birliği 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 birliği.
Ya DB atmıyordu zaten oyna.
Z Z birliği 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 birliği. Kürüne kay, kürüne kay. Sağdaki parazitli.
Malis.
Vur. Kado tek attım.
Bana Eko gelecek, durmuyorum.
Spamla spamla spamla. Dön kadın kafaya tor attım Eko. Reyle Eko, Reyle Eko. Bırakma vur. Sonra soldaki birli, sonra DB'si, DB'si. Malisli vur. Vur. Vur bana Reyla vuruyorlar. Kado tek on attım. Z Z Z Z Z Z Z Z Z. Mato isim, Mato sesin gelmiyor. Birli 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 birli.
Evet Mato.
Birli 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 birli. Tor attım Eko. Bas.
Devam. Çok güzel kür geldi.
Bas.
Devam.
Sabat.
Onlar vuracak.
Sabat.
Bir otursana, bir otur. Tamam Montana, Montana. Otur Montana.
Mato hazır. Daedrus hazır. Malis
hazır. Otur parti başkanı tek kesin bak. Tek kesin.
Z bas şimdi hazır.
Solda kür kür kür. Evet. Küre gel. Küre gel.
Arkaya attı Deatrus bak.
Tor attım Eko. Bas.
Hemen bir sonra. 1 1 1 1 1 1 1 1 1 1.
Tek attım bana bir daha.
Ahmet bir Eko Eko kalkan, Eko kalkan.
Kado koruma, Kado koruma, Kado koruma, Kado koruma, Kado koruma.
Kür geldi, koruma gel.
Soldaki DB, soldaki DB'si kay bir anda DB. Evet bırak.
Hazır Burak blink atacağız Mage'in. Hazır gördün mü adamın yerine?
Evet evet.
Hazır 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 hazır. Yaklaş oraya at. Kadoyu çek direkt. Hazır. SP.
Sağlı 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 koş.
Kadoyu çek, Kadoyu çek, Kadoyu çek.
Tamam bak bilmiyor bilmiyor. Deadrus'a vura vura geç.
Adam çok uzak.
Şimdi biraz
Sola Eko vur Buran kafaya, Buran kafaya dön, Buran kafaya, Buran kafaya dön, Buran kafaya dön tara. On bastım Burak duvarda kal, duvarda kal, duvarda kal.
Montana, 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 Montana. Z bas hemen Just Montana'nın desi yok hazır. Hazır Montana otur açıkta.
Fulledim Merdo.
Açıkta.
1900 tek on Burak bana doğru gel, Burak bana doğru gel.
Desi yok bak, desi yok.
İçeride kalma Burak.
Şu an.
Tor attım Eko.
Sıkıntı yok kanka gel.
Bas yeni birli, yeni birli parazitli vur. Birli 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 birli.
Fulledim Merdo. Sap lazım bunlara.
Daedorus, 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 Daedorus.
Kürmaliste, Kürmaliste. Tamam sana tek attım Merdo.
Geliyor soldan hazır.
Desi, birli, birliğin desi yok, birliğin desi yok. Koş, koş, koş. Birli, Malisli vur.
Kür, kür,
Sonra sağdaki kürüne, sağdaki kürüne. Tor attım Eko, bas kürüyle. Releko, Releko.
Fulledim Merdo.
Hemen
Merdo bak bana bu kalkan oturacak
Yeni birli, yeni birli, yeni birli, parazitli.
Okey.
Maliste.
Tek on attım, bırakma.
Bak desi yok gelecek o hazır. Aynı anda geliyor hazır.
Ya saç gene scrim atıyor.
Koş, koş, koş. Biri bırakma, biri bırakma.
Evet tara, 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 tara. Önde kalan DB'si, DB'si. Sağdaki kürüne, sağdaki kürüne vur.
Channel switched.
Evet biraz küfürlü. O yüzden buraya geçirdim.
Yayın kalitesi düne göre sanki biraz daha kötü ya.
Bir kontrol ediyorum abi. Filtrelere bakıyorum. Sebebini buldum abi. Tamam düzelttim abi şu an.
Aynen şu an iki.
Sayıyor arkadaşlar. Killleri saymıyor çünkü burayla ilgilendik abi. Yani ekranı düzeltelim diye ekrandan çıktığım için. Şu an sayacak abi. Evet, devam ediyoruz. <clears throat> Şu an saymaya başlayacak arkadaşlar. Ekranı düzeltmek için. Ekran görüntüsünü düzeltmek için böyle yaptık abi. Şu an düzelttik. Herhangi bir problem yok. Sakin, sakin. Her şey istediğimiz gibi, problem yok. Abi birimiz oyun ekranına bakmamız lazım. Seko'yu bizim odaya çekseniz abi. Ben açamıyorum TS'yi. Skorlar geldi arkadaşlar. Sakin olun demiştim. Sakin olduk.
User was moved to your channel.
Geldi skorlar abi. Her şey yolunda. Problem yok. Sadece skorları ben oyun ayarlar yaparsam.
Efendim abi.
Seko oyuna bakman lazım. Adamlar gelirse bize bağırman lazım. Map'i bozmaya çalışanlar için.
Ben şeyi tutuyorum abi. DTS'yi tutuyorum arkada.
Tam birini gönder. Cano'yu gönder.
Gönderiyorum abi.
<clears throat> Gelmişsiniz, selam vermiyorsunuz. Evet abi, İbo Unlawful yayını var. Unlawful yayını Priest'ten bir skordan sonra diğer oraya geçeriz abi. Herhangi bir problem yok. Şu an Warrior kill'leri almaya devam ediyor.
User was moved out of your channel.
CC oynuyorlar. Valericans çok şey oynuyor. Bana öyle geldi. Agresif. Çip erken bir şey olmuş, almış olabilirler mi? Eyvallah. İmpeyim. Aleykümselam DC'ler. Hoş geldin. Mental yememe. <laughs> Yayına. Evet. Şu an skor 13-1 ama ölüm olarak 1-0 önde. Bir res geldi Unlawful'dan. Yere vurmada bir kill daha alıyor. Unlawful biraz daha kendinde değil gibi. Bakalım. 4+1 geliyor Jaseyn'e. Montana TP yapıldı. Jaseyn sınırda yürüyor.
Şu an iki tarafta mage kovalıyor.
Sınırda yürüyor. Herhangi bir problem görmedim hala. Sınırda yürüyor hala. Bir blink harcadı. Blink'ini yanlış yere attığını ben düşünüyorum.
Ve birli yere vurma gelir mi oraya? Gelmedi. Sabah Gonzalez de öldü, ölmedi. Son anda kurtuldu. Bir res geldi Mage'ye. Valericans def oynayacak. İki Mage'nin de blinkleri bitti değil mi Samet abi?
Yanlış bilmiyorsam bitti.
Şu an blinkleri yok. Ben olsam Mage oynarım. Şimdi Çimpi Warrior'a vuruyorlar. Evet.
Şu an Warrior tanıyıp defansa geçtiler.
Unlawful biraz daha def oynuyor gibi geldi bana. Bir yere vurmada canlar bayağı açıldı ama sonra geri geldiler. Güzel. <laughs> Oyuncu değişiklik hakkımız oldu. <laughs> Volkan ne yapıyorsun <laughs> Volkan? Unlawful'un Warrior'ları kill veriyor. Valericans bayağı agresif oynuyor şu an. Ama vs 2 SC olduğu için daha zaman var. Yere vurma geldi. Yere vurmada kalkanlar hızlı da çekildi. Elle yapıyorlar değil mi Samet abi bunların hepsini?
Evet. <laughs>
<laughs> Evet, bir CC daha kili verdiler. Şu an son skor 1-0 Valericans. Kavuncum hoş geldin. Kimse görmeden, kimse görmeden. Magi oynamıyorlar şu an. Anladığım kadarıyla. Valericans gene hata yani.
Warrior tarıyor gibi değil mi?
Gene unuttular Magi oynamayı. Herkes yolunda. Komut ses yok mu?